Bu arada kaydımızı hemen başlatalım. Yavaş yavaş artık ekiplere doğru dönüşümüzü yapalım. BB Berat'ın gözünden izliyoruz şu anda. Ekip arkadaşları Vorters, Toprak ve Smile galiba, yanlış okumadıysam, inişlerini farklı bir bölgeye gerçekleştirdiler. Yine Mitsney'in birbirine girmiş durumda. Karma karışıp King'in gözünden izliyorum. Karşı tarafta isabet alan oyuncular var. Bayılan oyuncular var bu arada ama hepsine yetişmem tabii bu durumda çok zor. Tunağan oyuna veda etmiş. Burada Raider yerde kalmış. Şimdi onu bitirmek için üzerine doğru geldi ve Raider'ı Smile bitirmeyi başardı. Ekip arkadaşı Landizci, ekip arkadaşı Flex'i kaldırmakla meşgul. İsabet almış. Diğer bir tarafta baktığım zaman da Casey oyuna veda etti. Flex yine yerde kaldı. Sanırım iç tarafa doğru bir bomba denemesi geldi diye tahmin ediyorum ben. Çünkü burası biraz fazla kalabalık olduğu için yetişmem çok zor. Irmak son. Irmak son bir oyuncuyu bitirmeyi bu arada başarmış. Kimi bitirdiğini de yine aynı şekilde göremedim. Tyron Landici'yi düşürdü. Sanırım Landici ve ekip arkadaşı oyuna veda etti. Bir bomba denemesi gitti. VIP Yusuf'a doğru, White'tan şimdi aşağıya doğru ilerliyor. Açık bir noktaya geçecek. Dikkatli olması gerekiyor. Sağ tarafta baygınlar var. Eymen bu arada atışlarla yerde kaldı. Roxy direkt üzerlerine doğru bir rush gerçekleştirecek. Bir molotof denemesi gelecek. İsabetli bir molotof geldi. King de ateşler içerisinde yanıyor. Acilen oradan çıkması gerekiyor King'in. Son anda kurtarmayı başardı ama Roxy dış taraftan atışlarla yerde kaldı. Çok tehlikeli bir harekette bulunmuştu. Atmış olduğu molotof bir oyuncuyu elemeyi başardı. Mont şimdi elinde bir bomba var. Farklı noktalardan gelen atışlar var. Dikkatli olması lazımdı. Smile'ın atışlarıyla yerde kaldı. Mon üzerine doğru ilerleyecek. Halen daha üst tarafta bir oyuncu var. Sanırım o da oyuna veda etti o bombanın etkisiyle. Roxy yerdeydi. Smoke Cemil üst tarafta. Smoke ekibinden Cemil tek başına ilerlemeye devam ediyor. Elinde pompalısıyla beraber. Bu da sizin gibi dediğim gibi arkadaşınız, bildiğiniz, yani sizin benim takipçimdi. Şu anda profesyonel scrimlerde yerini almış durumda. Karşı tarafta Tyron var. Dikkatli olması gerekiyor. Elinde bir pompalı var. Tehlikeli spreyler var. Roxy'yi kaldırması gerekiyor aslında Tyron'un ama daha çok Cemil'e doğru spreyler atmakla meşgul sanırım. Elinde bir bomba olur diye biraz çekiniyor. Karşı taraftan gelen atışlar var. İç tarafa doğru girdi ama fazla bir canı yok. Cemil'le karşı karşıya kalacaklar. Cemil! Smoke ekibinden Cemil Tyron'u baymaya başardı ve hanesine bir kill daha katmayı başarıyor. Karşı tarafta Escobar. Escobar toprağın atışlarıyla yerde kaldı. Sanırım toprağı fark edemedi.
Yerde kaldı. Yerimi belli ettiğim için bomba yedim. Evet, doğrudur. Biraz dikkatli olmanız lazım ki zaten Mitsney'ini atlıyorsunuz. Şimdi Smoke ekibi bu tarafa doğru geliyor ama Cemil isabet aldı. Dikkatli olması lazım. Toprağı karşı tarafta gördü. Escobar'a biraz acilen kaldırması lazım. Çünkü kahverengi ekip, pardon kırmızı ekip bu tarafa doğru rush'ını gerçekleştiriyor. Direkt odanın iç kısmına doğru girdiler. Karşı karşıya kalacak Smoke ekibinden Cemil bir kişiyi daha baymayı başardı bu arada. Smile şimdi geriye doğru çekilecek. Farklı bölgelerden atışlar var. Dikkatli olmaları gerekiyor. Frenzy. Frenzy ekip arkadaşına destek olması lazım. İçeriye doğru bir molotof değil, pardon, içeriye doğru bir şey mi, sis mi gelecek? Kendine sis attı. Cemil hanesine bir kill daha katmayı bu arada başardı ama ekip arkadaşı yine yerde kaldı. Tekrardan kaldırması gerekiyor Escobar'ı. Canını basmamıştı. Şimdi bu tarafa doğru gelen oyuncular var. Toprak iç kısma doğru girmeyi başardı bu arada. Ahmet'e doğru giden spreyler isabet getirmedi. Sağ tarafta mor ekip var. Ahmet'ten spreyler, harika spreyler Ahmet'ten. Toprak yerde kaldı. Lewis'i görüyorum şimdi. Karşı tarafında Voxy var. Karşı karşıya kalacaklar. Voxy'nin canı çok düşük. Lewis bu durumda 1-0 önde şu anda. Karşı karşıya kaldılar ve yerde kaldı. Direkt Lewis'in atışlarıyla Lewis gerçekten isabet oranı muazzam derecede yüksek bir oyuncu. Lewis de yine profesyonel scrimlerde yer almasını düşündüğüm oyunculardan bir tanesi ki kesinlikle ama kesinlikle Lewis onlardan bir tane olacak diye ben şu anda düşünüyorum açıkçası. Ahmet üst tarafa çıkması gerekiyor bu arada. Mor ekip yavaş yavaş iç kısma doğru yaklaştılar. İyicene birbirlerine yaklaştılar. Şimdi Frenzy'nin dikkat etmesi lazım. Bu arada Fero yerde kaldı. Frenzy de yerde kaldı sanırım dışarıdan gelen atışlarla. Cemil bu tarafta. Roxy iç tarafa doğru girmeye çalışıyor mu? Şimdi rastgele atışlar var. Oo, pompalıyla içeriye doğru Flex girdi ve son noktaya koydu. İki oyuncuyu oyundan elemeyi başardı. Şimdi ekip arkadaşlarını kaldıracaklar ama farklı noktalardan gelen atışlar var. Üst taraftan Frenzy Roxy'ye doğru atışları vardı. Şimdi iç kısma doğru geliyor mavi ekip. Dikkatli olmaları gerekiyor. Bu arada ekip arkadaş Frenzy oyuna döndürüyor Ahmet. Tekrardan Frenzy oyuna döndü. Biraz köşeye sıkışmış durumdalar. Dikkatli olmaları gerekiyor. Mor ekip. Şimdi Lewis. Lewis'ten bir molotof gelecek içeriye doğru. İsabet getirirse yine baygınlar olacak. Attığı molotof isabet getirmedi ama kıl payı kurtuldular diyebiliriz. Şimdi Lewis'ten içeriye doğru tekrardan bir bomba denemesi gelecek. Attı bombasını. İsabet getirdi. Ahmet yerde kaldı. Lewis'in atmış olduğu bombayla.
Red iç tarafa doğru girecekler. Roxy fark etmedi. Roxy fark etmedi ve oyuna veda etti. Bu arada pompalı atışlarıyla North da oyuna veda etti. Red direkt iç tarafa doğru girdi ama 6x dürbün açtı sanırım, oyuncuları fazla seçemedi. Emoş'un atışları yine isabet getirmedi. Fero'nun elindeki pompalıyla resmen içeride kaos yaratıyordu ama Bedo Fero'nun kaosuna son verdi ve oyuna veda ettiler. Toplamda 4 killleri, 5 killleri var. Red ve Emoş yerde, Lewis oyuna veda etmiş, ekip arkadaşlarını kaldıracaklar. Tekrardan oyuna döndürebilirler. Bu ara kırmızı ekip Lorfi, Beyaz Kaplan, Bayro iç tarafa doğru denemeleri var. Ama atmış oldukları yerde mavi ekip bulunmuyor. Farklı bir noktadalar bu arada. Hopper iç tarafa doğru girdi. Şimdi evin içerisine doğru girecekler. Farklı bölgelerden farklı oyuncular bu tarafa doğru geliyor. Bu arada Kalsen'in atmış olduğu bombayla Red yerde kaldı. Bedo onu tutmaya çalışıyordu ama tekrardan bir Kalse'den bir bomba geldi. Ve iki oyuncuyu oyundan elemeyi rahatlıkla başardılar. O evin iç tarafında oldukları süre içerisinde genel olarak bomba yağmuruna tutuyor ekipler orayı. Mitsney'inde başlayan, Mitsney'inde devam eden bir kapışma izliyoruz. Bir türlü bitmiyor. Hopper'ın atmış olduğu bombayla da bu sefer Kalse yerde kaldı. Baran üst tarafta. Baran'a doğru giden isabetli atışlar var. Josep ona izin vermedi. Ekip arkadaşını düşürmesine izin vermedi. Lorfi, Beyaz Kaplan, Whooper ve Bayro iç taraftalar şu anda. Karşı taraflarında Bedo yerde kaldı bu arada. Hemen Beyaz Kaplan da onun arkasından yerde kaldı. Yine bak var, inanamıyorum. Vonnie Whooper'ın atışlarıyla da yerde kaldı. Şimdi Joseph tek başına kaldı. Dikkatli olması gerekiyor diyordum. Ekip arkadaşlarını kaldırmayı tercih etmedi ve Lorfi'nin atışlarıyla Joseph de oyuna veda etti. Hanelerine kill ekleyerek yollarına devam ediyorlar. Diğer tarafta mavi ekipten Baran tek başına kaldı. Daha doğrusu tek başına bu tarafa doğru geldi. Kendi ekip arkadaşları farklı bir bölgede bu arada. Kadir'in gözünden izleyeceğiz şimdi de. Doğru drop'a doğru gidiyorlar. Sağlam bir loot edinmek adına yeni gelen arkadaşlar lütfen ama lütfen takip edin abi. Miramar oynayalım. Miramar'ı çoğu kişi reis var mı daha oda? Var. Bir oda daha kuracağız çabuk çabuk. Hemen Hemen şey yapacağız. Oyuna başlayacağız. Boşta kalan arkadaşlar sizden ricam lütfen takip etmeyenler takip etsin. Beğeni atmayı da unutmayın lütfen. Sonra diğer ki yayınlarda genel olarak bildirim gelmiyor size beğeni düşük olduğu zamanlarda. Yeni gelin kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bakın şöyle şu sıralar şöyle bir bug oluşuyor. Bu bug neyin nesi ben bilmiyorum ama bu durumda tekrardan oyunu kapatıp oyuna girmem gerekiyor. Kadir bu tarafta ekip arkadaşlarından herhangi bir oyuncuyu kaybetmiş değil. Şiar, Yusuf, Baran ve Kadir yani mavi ekip yollarına devam ediyor. Birinci takım, toplamda 3 takım kalmış durumda şu anda. Bir de kırmızı ekip yani ikinci takım var. İkinci takım Hooper, Beyaz Kaplan, Bayro ve Lorfi yollarına devam ediyorlar. Güvenli alanın iç kısmında şu anda bütün takımlar rahat bir şekilde, relax bir şekilde takılıyorlar. Diğer bir takıma geçtiğimiz zaman da 13. takım herhangi bir oyuncusunu yine kaybetmiş durumda değiller. Taha, Arabeci, Kerpeten Ali ve Marka Çocuk ki sürekli tanıdığımız, bildiğimiz oyuncular, sürekli scrimlere gelen oyuncular. Bu arada iki oyuncu bu tarafta Lorfi ve Whooper baygın durumdalar. Karşı taraftan sanırım bir sürpriz geldi. Onlar da beklemiyordular bu durumu. Kadir ve Yusuf karşı taraftan sıkıştırıyorlar. İsabetli atışlar vardı. Ay, kusura bakmayın. Bayro açıktan geriye doğru çekiliyor. Bayro isabet aldı ama sonuç getirmedi. Bu arada Kadir her çıkışında isabet aldı. Spreylerden dikkat etmesi lazım. Ağacın arkasında Kaplan sağ taraftan açılmayı tercih etti. Bayro hızlı bir şekilde ekip arkadaşına yetişmeyi başardı. Lorfi ön tarafını sisledi. Buradan sanırım farklı bir noktaya geçmek istiyor. Beyaz Kaplan'ın halen daha Kadir'e doğru giden spreyleri var. Lorfi iyicene yakınlaşmaya başladı. Biraz açıkta dikkatli olması gerekiyor. Beyaz Kaplan sağ tarafta. İlk önce sağ tarafı halletmesi lazım. Groza'nın atışları isabet bulmadı. Kaplan'ın atışlarıyla sanırım yerde kaldı. Evet, Beyaz Kaplan'ın atışlarıyla yerde kaldı. Arka taraftan ekip arkadaşları destek için bu tarafa doğru geldiler. Beyaz Kaplan direkt bitirmek istiyor. Şiar ve Yusuf arka tarafta bu tarafa doğru, yani ileri tarafa doğru ekip arkadaşlarına desteğe gelmiyorlar. Riske girmek istemiyorlar. Beyaz Kaplan biraz açığa çıktı. Dikkatli olması gerekiyor. Bir bomba denemesi gelecek şimdi Şiar'dan. Atmış olduğu bomba atmadı galiba. Göndermedi o bombayı. Bombadan vazgeçti. Şimdi ekip arkadaşlar aslında Beyaz Kaplan şu anda bizde diyebilirdi ama şu an Şiar'ın başı gerçekten belada. Marka Çocuk. Marka Çocuk bir molotof denemesi gerçekleştirdi. Aşağıya doğru atladı. Şiar bayağı bir isabet aldı. Taha'nın atışlarıyla Şiar yerde kaldı ve oyuna veda etti. Diğer bir tarafta halen daha bir baygın var. İnanamıyorum. Baygını bitirmiyorlar.
Bir sıkıntı oldu bu arada. Ekipler yine birbirine girdiler. Geriye doğru gelmem gerekiyor. Halen daha gelemedim. Kırmızı ekip karşı tarafta 13. takım. 13. takım şu anda onların yerlerini biliyorlar. Lootlarını gerçekleştirip herhangi bir oyuncu kaybetmiş değiller. Marka çocuk biraz isabet aldı. Dikkatli oynaması gerekiyor. Şu anda baygın olduğu an itibariyle ekip arkadaşlarını problem sıkıntıya sokabilir. Kerpeten Ali bayağı bir isabet aldı bu arada. Kerpeten Ali şimdi canını basmakla meşgul. Taha iyice ileriye doğru çıktı. Marka çocuk da şu anda güzel bir noktadan rahat bir şekilde kırmızı ekibi görme olasılığı çok yüksek. Oraya doğru bir bomba gelecek mi? Bir bomba denemesi gelecek mi? Yine sağ taraftan açılıyor. Rolfi'yi gördü. Rolfi'ye doğru giden spreyler isabet getirdi ama sonuç getirmedi. Üzerine doğru ilerliyor şu anda. Lorfi'den bomba denemeleri var. İsabetli bir bomba gelirse şu anda Lorfi yerde kalabilir. Atmış olduğu bomba biraz isabet getirdi. Tekrardan arkasından bir bomba daha gönderdi. Whopper'ın atışlarıyla daha düşmüş bu arada. Bayro çok açıkta. Dikkatli olması gerekiyor. Marka çocuk riske girip direkt atışta bulunamıyor maalesef. Farklı bir noktadan atış gelir de yerde kalırım diye. Şimdi bir molotof denemesi geldi karşı tarafa doğru. Whopper'a doğru giden molotof sanırım evet isabet getirmedi. Kerpeten Ali hemen sol tarafta taşın arkasında. Marka çocuğa doğru Whopper baktı. Marka çocuk şimdi iç tarafta spreylerini gerçekleştirdi. Whopper, marka çocuk yerde kaldı bu arada. İnanamıyorum Lorfi. Lorfi Kerpeten Ali'den haberdar değildi. Kerpeten Ali hemen kilini çekmeyi başardı. İki takımın şu anda nefes kesen çatışmasını izliyoruz ama halen daha 13. takım ekip arkadaşlarından kimseyi kaybetmiş durumda değil. Bayro üst taraftan spreylerini gerçekleştiriyor. Taha bayağı bir isabet almış. Kitini basması gerekiyor. Şu an toplamda 9 kili var kırmızı ekibin. Gri ekibe geçecektim ama Bayro'nun atışlarıyla marka çocuk yerde kaldı. Whopper da yerde kaldı bu arada. Kerpeten Ali'nin atışlarıyla Whopper çok riskli bir hareket etti. Bayro şimdi ona doğru koşacaktı diye düşünüyorum ama Kerpeten Ali'yi baymaya başardı. Kendisi de çok ama çok isabet aldı. Ta şu anda güvenli alanın iç kısmında herhangi bir problem yok sanırım. Marka çocuk ve ekip arkadaşı Arabeci de evet güvenli alanın iç kısmında Kerpeten Ali oyuna veda etti Bayro'nun atışlarıyla. Bayro kitini basmakla meşgul şu anda. Başı bayağı bir belaya girdi. Karşı tarafta üçlü bir oyuncu var. 1 vs 3 gelmesi gerekiyor. Şu anda ekip arkadaşlarından taşıması lazım birinciliğe. Üzerinde bayağı bir sorumluluk var diyecektim ama affetmedi Marka çocuk. Marka çocuğun atışlarıyla oyuna veda etti ve birinciliği almış oldular. Böylelikle birinci olan ekip Kerpeten Ali, Marka Çocuk, Arabeci ve Taha toplamda 9 killleri var. İkinci olan ekip Lorfi, Whopper, Bayro ve Kaplan. Toplamda kaç killleri var? 10 killleri var. Üçüncü olan ekip Baran, Yusuf, Kadir ve Şiar toplamda 1 killleri var. Dördüncü olan ekip Bedo, Estuci, Case diye okunuyor diye tahmin ediyorum. Restvoni ve Joseph toplamda 2 killleri var. Bütün ekip arkadaşları kutluyorum.